Süfyân-ı Sevrî rahmetullahi aleyh yirmi sene boyunca gece uykusu uyumayan birisi idi. Bir defasında yanında zamanın halifesi namaz kılıyordu. Halife namazın içinde de sakallarıyla oynuyordu. Bunu gören Süfyân-ı Sevrî, "Ey halife, bu şekilde namaz olmaz. Kıldığın bu namaz yarın kıyamette eski bir paçavra gibi yüzüne çarpılır" dedi. Bu sert sözler karşısında halife, "Ey Süfyan, biraz daha yavaş konuş" dedi. Süfyân-ı Sevrî, "Ben bu kadar önemli bir konudan el çekemem" dedi. Tabii bu sözler halifenin çok zoruna gitmişti. Halife sarayına döndüğü zaman, "Hemen bana Süfyan'ı getirin, onun hakkından gelmek istiyorum" dedi. Halifenin adamları almak için gittiklerinde Süfyân-ı Sevrî'yi yatıyor vaziyette buldular. Süfyân-ı Sevrî yatıyordu fakat uyumamıştı. Süfyân-ı Sevri'nin mübarek başı büyük zatlardan birinin kucağında, ayakları ise Süfyan bin Üyeyne'nin kucağında idi. Bunlar kendi aralarında halifenin Süfyân-ı Sevrî hakkında idam kararı verdiğini haber edelim diye konuşuyorlardı. O sırada uyanık olan Süfyân-ı Sevrî konuşulanları duydu ve "Hayırdır, ne oldu?" diye sordu. Onlar da durumu anlattılar. Süfyân-ı Sevrî dedi ki, "Ben can derdinde düşmüş birisi değilim fakat dünya işlerinin de hakkının verilmesi lazımdır." Süfyân-ı Sevri'nin mübarek gözlerinden yaşlar akmaya başladı ve "Ya Rabbi, bu halifeyi sana havale ediyorum" diye dua etti. O esnada devletin önde gelen bürokratları ile beraberdi. Halife birden oturduğu tahtından yere düştü. Zelzele oluyormuş gibi etraf sallandı ve herkes orada helak oldu. Süfyan-ı Sevri'nin yanında olan büyük zat ve Süfyan bin Üyeyne şöyle dediler: "Yapılan duanın bu şekilde hemen kabul edilmesine ilk defa şahit olduk." Süfyan-ı Sevrî dedi ki, "Doğrudur, lakin biz de bu dergaha yüzümüzün suyunu dökmüyorduk."